Eğitici Çocuk Oyunları serisine başlıyoruz. Burada bir Unity'yi tanıttık. Sahne yönetimiyle alakalı bir şeyler yapmam lazım şimdi. Sahne yönetimini nasıl yapacağız? Şimdi biz ana sahnemizdeyiz. Biz buraya bir arayüz eklememiz lazım. Arayüzümüz biraz daha kamerayla alakalı olduğu için şöyle o kamera kısmını büyüttüm. Şurada UI yani arayüzle alakalı önce bir panel koymam gerekiyor benim. Panel koyduğumda bana bir canvas veriyor. Önce panelimizin ismini ayarlayalım. Panel butonlar diyeyim. Butonlar diye bir panel koyuyorum. Bunda oyunlarla alakalı butonlarım olacak benim. Şöyle F'e bastığımda bu panelini gösterebilir. Öncelikle Canvas'a girelim. Daha sonra paneller ne demek bunları görelim. Şöyle şuradan güzel bir açıdan bakmak istiyorum. Şöyle şunu da alayım. Şimdi Canvas'ımız var bizim. UI yani arayüzle alakalı elemanları gösterebileceğimiz yapının temel root yani ana gövdesi Canvas diyoruz biz buna. Otomatik olarak zaten bir arayüz öğesi eklediğimizde hiç daha önce eklenmemişse kendisi otomatik Canvas oluşturuyor. Canvas'ın özellikleri neler peki? Burada Screen Space ile alakalı, render modu ile alakalı işlemler var. Ben bunu genellikle Screen Space kamera olarak değiştiriyorum. Ya da şu anda overlay olarak kalabilir. Şurada Scaler önemli arkadaşlar. Scaler ekran büyüklüğümüz değiştikçe öğelerimiz nasıl boyutlandırılacak ekrandaki öğelerimiz, ona göre genellikle bunu Scale Screen Size olarak değiştiriyor. Screen Size'ımız da işte yaptığımız oyunu çıkaracağımız yere göre değişir. Mesela 1600'e 1600'e 1000 gibi şu anda ayarlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle 16'ya 10 görüntüsüyle baktığım için 1600'e 1000 seçmek istedim. Şimdi panellerimiz neler arkadaşlar? Panellerimiz ne işe yarar? Panellerimizde arayüz öğelerimizi bir arada tutmaya, nasıl diyeyim? Modüler olmasını sağlar. Yani butonlar ekleyeceğiz, yazı dosyaları ekleyeceğiz, bir sürü şeyler ekleyeceğiz. Bunların karmaşık olması yerine paneller içerisinde bir arada bulunması daha iyi. Panellerin de çeşitli kendine göre özellikleri var. İstersek panellerde resim olabilir. Ben genellikle resim kullanmayı tercih etmiyorum. Şöyle Remove Component'ten bu resim kısmını sileyim. Panellere ben butonlar için bir panel yapmak istedim. Bir de bir tane daha CTRL D ile duplicate demek CTRL D. Bir tane daha aynı öğeden klonlayabilirim. Burada da panel logo.
Bunun için çok panele gerek yok ama ben yine yapmak istedim. Panel logoda da oyunumuzun ismini yazmak istiyorum. Mesela panel logoya bir tane ben Text Mesh Pro'yu ekliyorum. Eski text öğesini artık kullanmıyorum. Text Mesh Pro ile devam ediyorum. Şu anda ilk defa kullanacağım için import demem gerekecek buna. Evet, import işlemi bitti. Import işlemi bittiğine göre Text Mesh Pro'da textimizin ismini de ben text logo diyorum. Text logomuz nerede? Şöyle bir bakalım. Text logomuz burada. İçeriğinde ne yazacak bunun? Eğitici çocuk oyunları yazsın. Eğitici çocuk oyunları. Şimdi bunun tabi buraya sığmadı. Küçük oldu. Şurada da beyaz olarak görüyoruz. Çok şey değil. Öncelikle şu kameramızın arka planını, arka plan rengini biraz açmak istiyorum. Çok fazla şu anda fark etmiyor ama 3 boyutlu oyun olduğu için çok fazla fark etmiyor. Şurada eğitici çocuk oyunları yazıyor. Öncelikle bunu boyutunu büyütmem lazım, genişliğini ki oraya sığsın. Şöyle büyütüyorum. Kaça kadar büyüteyim? Ben mesela 600 yapayım bunu. Bir de ortalamam lazım benim bunu. Şöyle şunu aşağı almak istiyorum. Ortalamak için şunu kullanıyorum. Şuradan da yukarıdan aşağıdan ortalasın. Eğitici çocuk oyunları. Ben bunun rengini değiştirmek istiyorum. Kırmızı yapayım. Arka plan mavi olsun. Şimdi bunu bir de ben yukarıya almak istiyorum. Post Y'den şöyle yukarı alabilirim. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Arayüz öğelerinin nerede duracağı panele göre, yani bağlı bulunduğu panele göre nerede duracağı önemli. Ona göre scaling, yani boyutlandırma yapılabiliyor. Ben mesela bunun ankor noktası, yani orta noktaya göre şu 184 birim orta noktadan yüksek olsun diye bir ayar yaptım. Halbuki ben bunu üst noktaya, ekranın üst noktasına da yapıştırabilirdim. Örneğin mesela burada Alt Shift ile yukarı noktaya bağladığımda bunu yukarı noktaya göre kendini konumlandıracak. Mesela şu anda ben Y'yi indirirsem biraz, örneğin eksi 100 desek ne olur? Eksi 200 diyelim temizinden. Şöyle bir şey oluşturmuş oldum. Şimdi ben biraz daha bunu büyüteceğim. 800 yapayım. Yüksekliğini de 150 yapayım. Ve de yazı font büyüklüğünü de 72 yapsam ne olur? Bu şekilde text öğemin çeşitli özellikleriyle oynadım. Buraya basıyorum. Sonra Ctrl S ile bunu kaydediyorum. Şu anda gözükmüyor. Yumuşak G harfi Türkçe olduğu için.
Ama bu geçici bir şey olduğunu düşünüyorum. Şöyle play'e bastığımda evet. Play'e bastığımda normalde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bazen böyle şeyler olabiliyor görsel olarak editörde. Sıkıntı değil. Şimdi panel logomuzu yaptık. Panel butonlarımızı yapmak istiyorum. Panel butonlara da yeni bir buton ekliyorum. Sağ tuş tıkladım ona. UI'dan buton. Buton Text Mesh Pro olarak seçtim. Butonun büyüklüğünü ben 200'e 200 yapayım. Kare bir buton elde etmek istiyorum. Genişliğini 200, yüksekliğini 200 yaptım. Şimdi butonumda şöyle butonumu biraz sola doğru alayım. Şurada dursun. Butonumda bağlı bir text, yani yazı dosyası var. O da ilk yapacağım oyun olan piyano. Piyano oyunu yazalım. Daha sonra biz bu oyunları görsellerle değiştireceğiz. Böyle yazıyla değil, basit butonlarla değil. O yüzden şimdilik piyano ne olduğu belli olsun diye yazdım. Boyutunu da şöyle bir 42 yapsam ne olur? Böyle 42 yaptım. Piyano oyunu. Şimdi bu bir buton. Butonsa bu. Butonun özelliklerine baktığımızda arkadaşlar, text'te herhangi bir özellik yok. Text'te sadece nasıl olacağını söylüyoruz. Rengini ayarlıyoruz. Yerini, büyüklüğünü ayarlıyoruz. Tamam. Butonda farklı özellikler var. Buton bir aksiyon geliştirebilir. Yani butona tıklandığında ne olacak? Kodla alakalı bir aksiyon geliştirebilir. Butonda yine anchor özellikleri, boyut özellikleri var. Yer, pozisyon özellikleri var. Ama farklı özellikler de var. Mesela burada butonun bir resmi var. Yani butonun resmini biz istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Şu anda pek fazla resim yok. Ama mesela şöyle bir yuvarlak resim var. Bu şekilde çeşitli resimler, kendi oluşturduğumuz resimleri de seçebiliriz, oluşturabiliriz. Butonun rengini, bu oluşturduğumuz resmin rengini de istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Burada butonun asıl özelliği arkadaşlar, on click'te ne yapacak? Yani bu butona tıklandığında ne olacak? Bunu ayarlamak için bir kod dosyası eklememiz lazım. Bu butona basıldığında şöyle olsun diye. Bu butona basıldığında piyano oyununun sahnesine girsin. Bunu istiyorum ben. Onu yapmak için şöyle bir şey yapmam lazım. Öncelikle bir sahne oluşturayım ben. Create oluşturdan sahne. Sahneyi oluşturuyorum. Piyano oyunu. Şimdi piyano oyunu sahnesini oluşturdum. Piyano oyunu sahnesine bir gireyim. Bunu kaydetmem gerekiyor öncelikle bu sahneyi. Girdim. Şu anda ben piyano oyunu sahnesindeyim. Zaten şurada yazıyor. Şu üstte de yazıyor. Piyano oyunu sahnemde şu anda bomboş. Hiçbir şey yok. Bir yazı yok. Geri ana sahneme çift tıklayarak gidebilirim. Şimdi ben piyano sahnesine geçmek için öncelikle Build Settings'te Piyano oyun sahnemi buraya eklemem lazım. Ki ben sahnenin indeksinden birinci sahneye git dediğimde piyano oyununu açacaktır. Burayı eklemem yeterli. Başka herhangi bir şeye basmıyorum. Burayı kapattım. Şimdi piyano oyununa basıldığında çalışması için benim bir kod dosyası eklemem lazım. O zaman ben asset klasörüm, tüm oyun öğelerimin içine alan klasör, sahnelerle alakalı, text mesh ile alakalı bir şeyler var. Ben buraya yeni bir klasör ekleyeceğim ve kodlar diyeceğim. Kodlar. Kodlar klasörünü açıyorum ve ben buraya sağ tuş tıklayıp yeni bir C# script. C# dili biliyorsunuz Unity'nin kullandığı dil. Birazdan yapısını göstereceğim. Burada ben şöyle kullanıyorum. Farklı arkadaşlar İngilizce isimlendirme yapanlar var. Kod alt çizgi ana sahne, hangi sahnede bu kod dosyası onu yazıyorum ve de ana sahne buton. Buton kodu. Tamam mı? Ana sahne buton. Burada oluşturdum. Bu buton kodunu şu anda kendine gelsin. Evet. Buton kodunu Canvas'ta benim panel butonlardaki butonumu atacağım. Buton piyano diyeyim bunun isminde, karışmasın. Bir sürü buton olduğunda ismi belli olsun. Piyano butonunu arkadaşlar burada on click'e yapmam için öncelikle şu kod dosyamı ben şuraya bir atıyorum. Kod dosyamı şöyle materyali görmemize gerek yok. Kod dosyasını buraya attım. Tamam. Şimdi bu kod dosyasının içerisine bakalım. <clears throat> Kod dosyama çift tıkladığımda benim yüklü olan kod editörüm açılıyor. Şu anda benim yüklü olan kod editörüm Visual Studio Code. Siz eğer farklı bir kod editörü kullanmak isterseniz Unity'nin içerisinde burada Edit, Preferences'ta Prefer, yani prefer tercih etmek demek. Tercihler kısmında External Script Editor'dan Visual Studio Code, Visual Studio Community, Rider, Mono Develop gibi size çeşitli seçenekler olabilir. Bunları seçebilirsiniz. Visual Studio Community biraz açılması kapanması zor bir program. Biraz yüklü bir program. O yüzden Visual Studio Code biraz daha hafif bir program. Onu da kullanabilirsiniz. Zaten bizim bunları kullanma amacımız kodlarımızı çalıştırmak değil, kodlarımızdaki değişiklikleri yapıp geri Unity'ye atmak arkadaşlar. O yüzden herhangi bir text editörde bunları yapabilirsiniz. Burada biraz daha sizin görebilmeniz için büyütüyorum.
Şimdi kod dosyalarımız genelde bu şekilde. Şu yukarıda kullanılan kütüphaneler var. Bunlara yeni kütüphaneler eklenebilir ama bu şu anda kullanılanları genellikle çıkarmıyoruz. Burada duruyorlar. Şimdi class yapılarımız var. Object Oriented programlama. Bunlara şu anda girmiyoruz. Burada MonoBehaviour diye bir yerden özellikler alıyor bu kod class'ımız, yani bu kod dosyamız. Bunlara da şu anda girmiyoruz. Burada start ve update metotları var. Start oyunumuzun play tuşuna basıldığında bir sefer çalışan kodların olacağı yer. Update ise oyunumuzda sürekli çalışan bir yer. Yani FPS diyoruz yani oyunlarda, frame per second. Yani saniyede çalışan frame sayısı kadar çalışacak kodlar. Mesela saniyede 60 frame alıyorsak 60 kere çalışması lazım bu kodun. Ona göre burayı kullanmamız lazım. Yani buraya ağır bir şeyler koyarsak update'in içerisinde saniyede 60 kere çalıştırmaya çalışacağı için oyunumuzu kasacaktır. O yüzden biraz daha dikkatli kullanmamız gereken bir yer. Kullanmıyorsak, içi boşsa bu metodu silmemiz, en azından comment yani yorum satırlarına çevirmemiz önemli arkadaşlar. Bunu da hatırlatıyorum. Şimdi benim burada update'e ihtiyacım yok. Start'a da şu anda ihtiyacım yok. Şöyle start'ın ismini değiştirebilirim. Şöyle şu yorum satırına da ihtiyacım yok. Start'ın ismine de şunu yazarım. Butonum ne benim? Buton alt çizgiyi boşluk bırakmıyorum. Piyano. Buton piyano oyunu na git. Tamam. Butonuma genel bir açıklama yazdım. Uzun olması isminin hiç problem değil. Açıklayıcı olması önemli. Bunun dışarıdan erişilebilmesi için public erişim belirleyiciyi seçiyorum. Public, private, protected gibi farklı farklı erişim belirleyiciler var. Public olması dışarıdan erişilebileceği anlamına gelir. Farklı kod dosyalarından veya Unity'nin editörü içerisinden erişilebilir. Burada bunu yazdım. İçerisi şu anda boş. Şu anda CTRL-S ile kaydediyorum ve Unity'ye geri dönüyorum. Unity içerisinde kod dosyamız burada. Burada on click, yani bu butona basıldığında ne olacağını seçmek için şuradan artı tuşuna basıyorum ve bir tane bana yer ayarlıyorum. Ben buradan bir obje sürükle bırakmam lazım. Şöyle kendi objesinin kod dosyasını buraya bırakıyorum. Ve buradan bir fonksiyon seçiyorum. Burada kod ana sahne buton kod dosyasından public olarak belirttiğim buton piyano oyununa git'i seçiyorum. Tamam. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Oyunu çalıştırdığımızda buton piyanoya git metodunu çalıştıracak. Bu metoda özellikle bir şeyler yazalım. Mesela debug.log meşhurdur. Debug.log, yani demin konsol diye gösterdim ya. Konsolda bir şeyler çalıştırma, konsola bir şey yazdırma. Piyano oyununa git butonu çalıştı diye bir konsola bir şey yazdıracağım. Eğer bu çalışıyorsa bu sistem, bunu göreceğim. Tamam mı? CTRL-S ile burayı kaydediyorum. Unity'ye tekrar geri dönüyorum. O kod dosyasına bakıyor. Şurada bir şeyler dönüyor. Kod dosyasına bakıyor. Daha sonra şu anda null diye bir şey verdi. Collaborate ile alakalı bir hata. Bu çok önemli değil arkadaşlar. Yani şu sistemle alakalı, kod dosyalarını farklı bilgisayarlarda kullanmayla alakalı. Sizle alakası yok. Şimdi şu anda başka hiçbir konsolda bir problem gözükmüyor. Konsolumu açıyorum şu anda. Oyunumun play tuşuna basıyorum. Play tuşu mavi olunca oyunumun çalıştığını göreceğim. Şu anda statik, sabit bir ekran olduğu için ancak böyle anlıyorum. Şurada mavi olduğunu gördüm. Şimdi ben piyano oyununa bastığımda konsolda diyor ki bana piyano oyununa git butonu çalıştı. Demek ki debug.log'umuz bizim için çalışıyor. Yani buraya eklediğimiz kod çalışıyor. Şuraya bastıkça arkadaşlar şuradaki 3, 4, 5 bunun çoğaldığını görüyoruz şurayı. Collapse seçeneği seçili olduğu için arkadaşlar şu clear yaparak tekrar bastığımızda yeniden çalıştığını görebiliyoruz. Kodumuz çalışıyor. O zaman biz o sahneye gitme kodunu şu anda yapalım. Şimdi sahnelere gitmek için Unity'de sahne management, sahne yönetimi ile alakalı önce bir kütüphane eklememiz lazım. Scene Management eklememiz lazım. Daha sonra da Scene Manager diye bir yerden bizim ilgili sahneye gitmemiz lazım. Scene Manager nokta load, yükle o sahneyi. Hangi sahneyi? 1. Niye 1 arkadaşlar birinci sahneyi yükle? Burayı kaydediyorum. Birinci sahneyi zaten size göstermiştim. Şu anda kodları bir alsın. Build penceremiz vardı. Orada sahnemizi eklemiştik, hatırlıyor musunuz? Birinci piyano sahnesini eklemiştik. Sıfırıncı sahnemiz zaten bizim sıfırıncı sahnemiz ana sahnemizde, birinci de piyano sahnemizde. Biz de kodumuzda dedik ki bu butona basıldığında birinci sahnemizi, yani piyano sahnemizi çalıştır dedik. Tamam. Burada bir problem yok. Bunları kaydediyoruz. CTRL-S ile play'e basıyoruz.
Burada piyano oyununa tıkladığımda artık ben piyano oyununun sahnesindeyim. Şu anda sahnemizde hiçbir şey olmadığı için göremiyoruz. O sahneye gitti. Geri nasıl geleceğiz? Oyunun içerisinden herhangi bir geri dönüş şeyi belirlemediğimiz için şu anda geri gelemeyeceğiz. O yüzden biz oyunu durdurduğumuzda kendisi otomatik olarak ana sahneye gidecektir. Bu şekilde sahne geçişini yapmış olduk arkadaşlar. Önümüzdeki derste de piyano oyunu ile alakalı bir şeyler yapacağız. İnşallah takipte kalın.